Evet, şimdi de İzmir taraflarından bir ozanımız var. İzmir'den ama kökü ta Kars'tan, ondan da öte Borçalı'dan gelen bir ozanımız Ali Rıza Ezgi. Abi e, şapkayı değiştirmişsin. Hayırlı olsun.
Evet, değiştirdim. Ee, evet, ay yıldızı da ekledik.
Ay yıldızı da eklemişsin. Şimdi Ali Rıza abi, her türkünün bir hikayesi var.
Evet.
Onun bir öyküsü var, hikayesi var. Yani kendiliğinden oluşan şeyler değil.
Değil, evet.
Şimdi bize hangi türküyü okuyacaksın abi? Önce onu sorayım ben.
Şimdi e, ben de insanlar gurbette tabii ki anaya hasret, babaya hasret, yara hasret ama bir de kardeşe hasret olanlar var. Diyorum ki bir de bir kardeş hasretliği insanlarımıza, halkımıza duyuralım. on dört örüğünün birisini göğsüne alan ana, kamış parmaklarını mızrap eder. Bakalım ki oğluna burada ne söyler? Vekaleten ben söyleyeyim, bütün Türk dünyası dinlesin ve Türksoy kardeşim de dinlesin bunu. Yaraman aman aman. Der belen azizime mehdar, vefalın oğul adam kardeşini belemin arar ay balam. Ey, ey, ey. Kesildi her yerden ay oğul umut yollarım. Kardeş kardeşini belemin arar ay balam. Elemi kardeşi, karlı dağdan kardeşi. Ay oğul xəstə gönlü nar istər. Mənim gönlüm kardeşine dağlara dağlar, yaralı dağlar ay dağlar.
Çok teşekkür ederim Ali Rıza abi.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Sesine sağlık. Ya bunlar çok önemli şeyler. Bu destanlar, bu hikayeler değil mi?
Evet.
Bizim binlerce yıllık kültürümüzü genç nesillere, yeni nesillere aktarma noktasında gerçekten çok önemli, önemli bir köprü.
Evet. Tabii, tabii efendim. Evet, evet, evet.
Sizlere de can sağlığı, binlerce teşekkür ki bu sanatı yaşatıyorsunuz. Çok sağ olun, var olun.
Bizler de sizlere minnettarız. Bizleri bütün Türk dünyasına tanıştırıp bir ipek yolu kurarak Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar adım adım bizleri götüren senin gibi saygıdeğer bir kardeşimize teşekkür ederim, yolun açık olsun.